Değişiklikler sebebiyle proje rakamları çok yüksek meblağlara ulaşmış. Tabii ki o hibe düşük kalmış. Belediye tarafından bu proje tamamlandı. Bu proje de önümüzdeki günlerde Çarşamba Belediyesi'nin yöresel ürünler merkezi olarak hizmete açılacak. Bunları bu şekilde ifade etmiş olalım. Evet, bir de devam eden iki ayrı inşaat daha var. Bir tanesi hayvan barınağı, biçme, Cilme sınırları civarında, ormandan tahsisli bir alanda Çarşamba Belediyesi tarafından hayvan barınağı inşaatı devam ediyor. Bunun inşaatı devam ediyor. Bununla ilgili planlamamız da bu yıl içerisinde bunu tamamlamak. Evet, teşekkür ediyorum. Evet, bir de bilim merkezi inşaatı var. Bu da geçtiğimiz yıllarda Teknofest faaliyetinin Samsun'da yapılması sebebiyle Teknofest faaliyeti kapsamında kalıcı eserler projesi başlığı altında Samsun Büyükşehir Belediyesi, Çarşamba İlçesi, Vezirköprü ve Caniye bilim merkezleri kazandırılması kapsamında bir çalışma başlatılmış. Bu Çarşamba Belediye'miz tarafından başlatılmış bir çalışma. Vezirköprü daha sonra vazgeçmiş bu projeden. Büyükşehir Belediyesi tamamlamış, Canik Belediyesi tamamlamış. Çarşamba Belediyesi'nin bilim merkezi projesi de şu anda Nisan-Mayıs ayında biz geldiğimizde devam eden inşaatlar arasındaydı. Şu anda da yine devam eden inşaatlar arasında. Bu tamamen o tarihte Teknofest faaliyeti kapsamında Çarşamba Belediyesi'nin yaptığı bir çalışma. Bunun içerisinde değişik etkinlik salonları var. Uzay gözlem merkezi gibi projeler var, birimler var. Geçtiğimiz hafta, iki hafta önce TÜBİTAK heyetiyle bir görüşme yaptık. TÜBİTAK heyeti bu proje belediye tarafından tamamlandığı takdirde işletilmesiyle ilgili iç donanımının verilmesi noktasında yardımları olacağını söyledi. Biz de bu projenin şu anda biliyorsunuz bir de Tekkeköy sınırları içerisinde bunun çok daha büyük kapsamlı, uzun yıllardan beri de devam eden bir bilim merkezi projesi var. Orada büyük çaplı o bilim merkeziyle Buradaki ona göre çok daha küçük bir bilim merkezi projesinin aynı anda ve aynı birimlerle faaliyet göstermesinin uygun olup olmayacağı, hangi birimlerle burada yer verilmesinin daha uygun olacağı gibi çalışmalar ve toplantılar yapıyoruz. Buradaki projeyi de belli bir süreç içerisinde tamamlama gayreti içerisindeyiz. Çünkü daha önceden başlatılmış ve belli bir noktaya getirilmiş bir proje. Tabii ki buradaki öncelikler de şöyle gerçekleşti bu geride kaldığımız 5-6 ay içerisinde arkadaşlar, onu da bilgilendirelim. Örneğin geçtiğimiz yıl Çarşamba genelinde yapılmış sathi kaplama yol işleri, yol ihaleleri. Bu yollar yapılmış fakat 34 milyon ya da 36 milyon muydu bakiye borç miktarını, tam rakamını hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Biz devraldığımızda bu 33 milyon borcu, bu yapım ihalesi yapılmış, yollar da yapılmış. Fakat işin 33 milyonluk borç kısmı duruyordu. Bunun öncelikli olarak ödenmesi, bakiye borcun ödenmesi, bunun da belli bir miktarını ödedik. Hala oradan belediyenin borçları var. Bunun gibi belli bir noktaya gelmiş, bitmek üzere olan konut inşaatındaki müteahhit alacaklarının ödenmesi, araç kiralama işlemleri dolayısıyla 17 aylık kiralama ihalesinde müteahhite birikmiş 30 milyonun üzerinde bir borç vardı belediyenin. Hizmetin devam ettirilmesi ve kesintiye uğramaması için öncelikle bu borçların ödenmesi ve bunlara öncelik verilmesi noktasında hareket ettik. Bunları belli ölçülerde de tamamladık. Akaryakıt alacaklarının ödenmesi, kiralama şirketine olan kira borçlarının ödenmesi gibi bunları belli bir süreç içerisinde de sürdürüyoruz. Onlarla ilgili de önümüzdeki mecliste de yine gerekirse daha kapsamlı bilgilendirmeler de yaparız. Bu noktada bu şekilde ben sözlerimi bitirmiş olayım. Hepinize teşekkür ediyorum. Evet.